Gözlerim uykuyla barıştı sanma. Sen gittin gideli dargın sayılır. Ben de bir zamanlar sevildim ama seninki düpedüz vurgun sayılır. Yalan mı söyledin göz göre göre? Ne zaman dolacak verdiğin süre? Gönülden gördüğüm takvime göre aldığım her nefes bir gün sayılır. Armağan ettiğin kutsal mendile, akarken içimi çağlayan çile, Manavgat denilen çağlayan bile benim gözyaşımdan durgun sayılır. Ne kadar zulmetsen ah etmem sana. Her iki cihanda gül kana kana. Seninle cehennem ödüldür bana. Sensiz cennet bile sürgün sayılır. Sürgün sayılır. Sürgün sayılır. Ben böyle bir şiir okumuşum. İçinde kendini bulan herkese gelsin.